Herkese selamlar. Bugün FIFA yirmi iki Ultimate Team'de paket açılışı yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Şey değil mi böyle açarken işte gel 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 böyle çağıra çağıra güzel böyle tatlış pop şarkılar, en son artık İbrahim Tatlıses gelmezsen gelme diye böyle kapatacağım videoyu. Ben de o biliyorum ben. Bu ne babacım ya? Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerimden. Of gel öyle bir apansız. Olmadı. Zaten şarkının sözlerini de bilmiyordum. Salladım, o yüzden tutmadım muhtemelen. Gel gel dümle gel. Gel gel dümle gel. Gel gel dümle gel böğrüme. Güzel bir walkout. Yok mu? Yok mu? Ya Feghouli ne işin var babacım senin burada? Git. Demiyorum. Hadi bakalım bir walkout olalım hemen babacım seriden. Seri bir walkout. Board geldi. Gene mi Sabitzer? Gene mi Sabitzer? Gene mi sensin çocuğum? Evladım niye beni salmıyorsun yavrum? Hani para da etmiyorsun, bir değerin de yok. Bırak yani peşimize yani artık yeter. Haydi artık güzel bir şeyler gel be. Ne olur be. Güldür yüzümüzü.
Hani bir taraftan sevinç, bir taraftan ne gösteriyor ne? Tamam olsun da para etmiyorsun ki kanka, ne yapayım ben seni? elli üçte emekleyerek mi yürüyorsun sahada, ne yapıyorsun? Kurban olduğumunun. Para etmiyorsun ki güzelim. Etsen tamam diyeceğim ya. Etmiyorsun ama yani. Neyse. Dur bakalım içeride kankası. Şimdi bir tane güzel böyle bir para eden bir walkout lazım bize abi. Artı seksen beş yani seksen altı ve üzeri güzel böyle para edecek bir şey lazım bize. Libertadores gelme kanka senden ne olur, ikon sanıyorum. Safım ben, inanıyorum bak vallahi yapma. Kurban olduğumunun yapma. Canını yerim. Ülkesini yediğim. Kurban olduğum yapmayın. Ve gün ilk çıktı ikon diye havaya zıpladım, fırladım. Bir şeyler yaptım, baktım yetmişlik Libertadores kartı yani. Yapmayın baba ya. İnsanların duygularıyla oynamayın. yetmiş beş seksen oyuncu seçimi. Yani şunu bir seksen üç yapaydım bari de. <laughs> Anladın mı? Dur ya. Higuain'in yok mu şeyi? Higuain bin iki bin eder bir şey ya. Dur bakalım. dokuz yüz elliymiş. Dur kanka seni satak ya. Niye atıyorsun? Burası tamam. seksen Lacro Klosterman. Ha. Ben Osimhen'i alacağım. Ne yapacağım? En azından bir yedi yüz ediyor.
Okey. Hadi bakalım şöyle bir bir Bruno Fernandes. Ne bileyim bir Portekizlerden bir Ronaldo. Mesela bak. Gider. Hissediyorum ama yani bir, bir gelecek, biri gelecek de kim böyle tam şey yapamadım. Ha geçen senenin belalarından Banega. Geçen sene bırakmıyordu peşimizi Banega. Bu arada dört yüz K'ya yaklaşmışız. Zaten üç yüz elli idik başladığımızda. elli K çer çöp atmadan gelmiş. Elimizde olan ufak şey oyuncular. Hani değersiz oyunculardan gelmiş. E gene kulübün içine gönderdiğimiz satmadığımız da bir o kadar vardır diye tahmin ediyorum. E, oraya yüz binde. E, kenarda da gene bir kırk, yüz, yani yüz yirmi yüz otuz da orada var. yüz, şey, elli de buraya gelmiş. Yani ortalama iki yüz elli üç yüz arası bir şeyle çıkıyoruz şu anda. Yani iki yüz elli üç yüz bin coin gibi bir şey var şu anda. Baktığında totalle. Ha böyle bir iki yüz üç yüz binlik bir oyuncu falan bulsak güzel bir tane. Onu beş yüz bin yapsak çok tatlı, çok güzel. Gönder. Hmm. Okey. Ben inanıyorum güzel bir walkout alacağız şu anda. Ya da böyle para eden güzel bir kart gelecek yani. İnanıyorum şu an. Sıkıntı yok. Ama o ekrana o girişi böyle bir heyecanlanıyorsun ya. Tamam ben anlıyorsun. Tamam okey abi geldi. Walkout geldi. Tamam yüksek bir kart bu. Ama kim? İlk başta onu anlayamıyorsun. Hangisi acaba? Kim diyorsun böyle. İsmini okumaya çalışıyorsun. Formasını okumaya çalışıyorsun. Tipine bakıyorsun falan. O anlık bir saniyelik alan böyle aşırı böyle bir adrenalin, böyle bir heyecan basıyor insanı. Orada bir Neymar, Mbappe istiyorsun. Ne bileyim Ronaldo yazsın istiyorsun ama gelen isim Toni Kroos. Eyvallah. Oo. Okey satalım abi.
Bakıyoruz. Gelmedi be. Kale seni sevemedim niyeyse. Böyle bir atasım geldi sana aşağı valla. Gelir mi? Artık gelir mi? Yok, gelmedi. Ya böyle duruyor duruyor. Beklediğim bir anda gelmiyor, tamam mı? Tam böyle ümitsiz olduğun. Böyle hemen bir şey konuşurken, bir şey anlatırken tam böyle o anda birden zıplıyor önüne ortaya. Belki de heyecanı orada artık, bilemiyorum. Yani mesela şu an bekliyoruz ya, hayatta gelmez. Ben size böyle konuşmaya dalayım, bir şeyler anlatayım. O anda zıplıyor ortaya atlıyor sonra. Ha, bir tane gelse fena olmaz şu an yani. Son üç bin dört yüz elli üç bin üç yüz F P kalmış. Bakalım. Yapma be canım. Bir tane geldi. Neşemize bakalım, yolumuza bakalım. Tamam, artık başlıyoruz. Artık geliyor abi. Okey. Artık sinirlendim. Bu arada bir mağazaya bakayım dedim. Bir iki tane görev tamamlamışım. Ee, onlardan gene şu iki tane paket var. Madem walkout gelmiyorsun, durdum baba. Biz sana iki tane yakmalık atalım. Şunları sen al, kötü ver. Bize bizim paketten walkout ver ama lütfen. Hı? Tamam. Bunlar satılamaz zaten diye hatırlıyorum. Bakalım. Tamam. İkisi de zaten kopya geldi. Artık hemen hemen her oyuncudan olduğu için sıkıntı yok. <laughs> Değiştirip satıyoruz zaten. Haydi bir tane daha oğlum. Yani bir Mendy gelir diyeceğim de. Aa, Gomez. Gerçi bir işimize yaramıyor satılamadığı için.
Aa hayret, bizde olmayan oyuncular geldi. Tamam. Şimdi artık dönebiliriz abi. Abi şimdi artık başlayabiliriz babacığım. Şimdi son üç bin kaldı baba. Artık duyuyor musun beni? Walkout istiyorum senden. Ve güzel vereceksin yani. Öyle böyle değil. üç bin beş binlik verme. İyi ver. Brand'cığım para ediyor musun tatlım? Yok. Hadi güzel bir walkout yani. Anladın mı? Yani en az yüz elli iki yüz k etsin baba. Yeter. Ama güzel, fena değil. Yani yüz, yüz elli bine yakın satmadığımız oyuncumuz var. Çöpler hariç. Satılacakları ufak tefek şeyleri attım pazara. Bayağı bir para geldi şu an. üç yüz elli ile başlamıştık. beş yüze yaklaştık şu anda. Yani yüz elli falan geldi. elli çöplerden gelse iki yüz. yüz oyunculardan gelse üç yüz. Allah bereket versin. Chamberlain sen sanki ufak tefek bir şey diyordun gibi. Neden bekletiyorum ki? Şuradan bakayım hemen fiyatına. Yok, etmiyormuş da. Devam o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Patlat gelsin dayıcım. Gönder. Böyle hiçbir şey çıkmıyor ya öyle ummadığın anda böyle bir Gomez Momez Eder Militao çıkıyor. Nasıl mutlu oluyorsun birden? Aa kırk elli k falan geldi diyorsun. Birkaç kere yaptı yani bize, biliyorsunuz zaten. Ama böyle bir ekranda bir şeyler atlasa böyle bir eğlenceli oluyor, biliyor musun o ya? Hmm. Bir bakacağım sana. Yok ya, etmiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ediyorsa eğer çok büyük şey yapacağım. Şu an bir şüpheye düştüm. Ah yok, etmiyormuş. Karıştırdım bir oyuncuyla muhtemelen. Okey, ön izlemleme açılmış. Ön iz- konuşabilsem mi de. Ön izlemleme açılmış. Bir de ön izlemlemeden açalım bakalım.
Açmasak mı buradan ya? Vazgeçtim. Bir tane paket bir tane pakettir, devam. Güzel bir şey çıksa devam ederdik. Okey. Az kaldı. Son iki iki yüz elli kalmış. Bakalım bitişe yakın bir walkout alabilecek miyiz? Tatlı olur alırsak. Ne olduğu önemli değil. Yani almış olmak bile güzel bir şey. İşin eğlencesi zaten. O yüzden bir tane alabilirsek güzel olur, hoş olur. Güzel bir kapanış olur. Bakalım bir beş yüzde falan bitirsek güzel olur. beş yüz K'ya çıksak temizinden. Walkout geldi. Aa, ağzımla çağırdım. Bir şey diyeceğim, ben Almanya formasını kullandığım ve Almanya armasını kullandığım için mi Müller Kroos geliyor bana? Ne? Vallahi ağzımıza çağırdık ha. Reis para ediyor mu ya? Ne kadarsın? İyi ki dedim ki tamam para etmeyen de olursa walkout olsun da gelsin dedim ya. yedi bin iki yüz abi. Gel de bunu sat, nasıl satacaksın yani, anladın mı? <laughs> Arkasında güzel bir şey gelsin bari de. Inform. Aa, bu arada bayağı Dream Form çıkmıyor bana yani. Bayağı bayağı Dream Form çıkmıyor. Müller Reis. Attım seni yukarı iki dakika. O on K'ya hazır böyle sattığımız inform var ya, bayağıdır çıkmıyor. Hayır takımı bildiğin. Hani hoşuma gidiyor. Almanya forması ve arması koydum. Abi Goretzka çektik. Müller geldi. Kroos geldi iki defa. Bir Davies falan gelse var yani ne bileyim. İlgisi, ilgisi var mı acaba ya? Ama güzeldi o. Aha! Arka arkaya ikinci walkout. İkinci para etmeyen walkout. Ne diyorsun? Bu en ucuzu bu muhtemelen walkout'tur. dört dokuz yüz. Anladın mı? Heyecanlandırdın. Bir tane daha yok mu? Ulan walkout cennetine düştük ama çöp ya.
Bir tane daha gelse yok artık yani, atarım kolu, fırlatırım bu arada. Gider yeni kol alırım. Ama fırlatırdım yani üst üste üçüncü gelse. Ah be abi. Şunlardan bir tanesi şöyle bir Neymar olsa, bir Ronaldo falan olsa. Böyle güzel bir şey gelse ne bileyim. Sahaya giriyor böyle, arkasına yürüyor. Arkasına böyle C R yedi yazsa onun mesela. Yok ederim var ya. Aa, Tomori geldi. Tomori'yi oynatıyoruz biz. Para ediyor Tomori birazcık da olsa. Bakalım ne kadarmış Tomori. Hemen atalım pazara. yedi yedi yüz. Yani şu kart az önceki gelen iki tane walkout'tan daha pahalı abi. Çok ilginç ya. yetmiş dokuz overall'lık bir kart, iki tane gelen seksen yedi ve seksen altılık karttan pahalı abi. Yapacak bir şey yok. Son on paket. Son on pakette bir tane daha yok mu? Şans mı şans, gelir mi gelir. Ya ben bir formayı falan bir değiştireyim ya. Ben onu bir Fransa forması falan <laughs> yapayım. Evet, son beş yüz K'ya yaklaşırken son paketlerde bakalım güzel bir şeyler daha bulabilecek miyiz? Ama bugün o gördüğümüz o sahaya girişler kafi daha. Ben okey, sıkıntı yok. Ben tatmin oldum açıkçası. Benim için kafi daha. Bu girişleri gördük ya, hiç görmemekten iyidir. Bazen oluyor hiç gelmiyor. Denget bu arada para etmiyordu ama gene de bir bakacağım, merak ettim. Ne kadarmış? dokuz yüz elli. Yani satalım ya şöyle. Ne bileyim, bir satılsım geldi böyle bir. Niyeyse bilemedim yani. Böyle bir satışa hoş bir şey gibi geldi adam, anlamadım. Okey, gönderdim abi. Sıkıntı yok. Devam.
Evet, beş yüz iki bin. beş yüzde geçtik. Son bir K'dayız. Bakalım bir walkout daha görebilecek miyiz? Düşünsene son paketten geliyormuş böyle zınk diye. Hepimiz şok. Çok rahatlatır bu arada ya. Çok güzel kadro kurarız vallahi. Neymar gelse. Öf. Bayağıdır bir inform gerçekten gelmiyor bu arada. Şaka bir yana. Önceden çok geliyordu ilk açtığım paketlerde. Inform falan hiç gelmiyor artık. Aha, sola geçti. Bizi şaşırtıyorsun ha. Hadi bakalım. Ama çıkarttığın sonuçlardan hiç şaşırtmadın. Nasıl olacak? Aa, sen Maximin. Güzel abi, sen Maximin geldi. Para eden bir şeyler geldi en azından yani. Hemen bakalım. yirmi dört K'dan gönderelim sen Maximin kardeşimizi de. Güzel. Giderek en azından para eden bir şey geldi. Teselli ödülü. Madem walkout gelmiyor. Board'dan bir şey çıkmıyor. Gelen walkout da beş K'lık. Giderek al dedi kardeşim. Sana hadi para eden bir şey verelim bari dediler. Bale'dır herhalde. Yani Galler'den başka. James. Wow, really? James ufak da olsa bir para ediyor musun sen ya? Sanki görevin mi vardı senin? Bin falan bir şeydin galiba. Ya bunları sırf meraktan bakıyorum ki daha sonra böyle baka baka aklımda kalıyor. sekiz yüzmüş. Gönderdim direkt kanka.
Ve son bir paketim kaldı. Bunu da açıyorum ve son paket. Güzel bir paket açılışı oldu. Çok aşırı ekstrem böyle bir e, kazanç sağlamasa da fena değildi. Eee, şöyle bir hesaplayalım kaba taslak. Satmadığımız, kenara aldığımız para edebilen oyunculardan yüz elli bin civarı falan var. Satışa koyduklarımızdan iki tane satılacak olanlardan falan vesaire elli bin gelecek. E, iki yüz bin yapar. elli bin çöp desen kenara aldığımız oyuncular hani kulübede dursun diye. Ee, ne yapar? elli elli yüz de aha beş iki üç yüzden koy. Şimdi hesaplayacağım tekrar. Şunları bir satalım. En son toplayalım. on iki bin F P'den ne aldık? Bayağı bir ee, walkout çıktı açıkçası. Yalan yok. iki, üç, dört ya da beş tane walkout geldi. Ee, üç yüz elli bin paramız vardı. beş yüz on bin olmuş. Yani yüz elli yüz altmış bin falan. O kırk bin dediğim gibi kenara attığımız çöp oyuncuları sayalım. Ee, iki yüz binde elli bin satılacak olanlar var. iki yüz elli bin. Satmadığımız yüz bin kadar var. üç yüz elli bin. Ee, yani üç yüz elli ile dört yüz bin arası e, bir getirisi oldu. Ha, üstüne bir ekstrem bir şey çıkardı. Bir tane böyle epik bir oyuncu çıkardı. Daha tatlı olurdu ama üç yüz elli dört yüz gibi bir şey bıraktı. Bakalım. Yine aynı şekilde bir sonraki e, videoda da gene böyle bir paket açılışı yapabiliriz. E, yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.